Merhaba arkadaşlar. Uzun bir e, süre aralıktan sonra, yani uzun bir süre boyunca video çekmedim. Motivasyon yoktu, vaktim yoktu, hayatımda bayağı bir değişiklikler falan filan oldu. Bunların hepsini başka bir videoda e, isterseniz anlatabilirim. Foire aux questions, e, Q and A, question and answer gereksiz. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye karar verdim ve bu video her zamanki hep böyle istedim, yapmak istedim, böyle hazırladım ama bir türlü yayınlamadığım videolardan. Ama bunu inşallah yayınlayacağım. Bir e, kocaman poşet dolu bitenler videosu. Herhalde bir kere de yapamam ama e, on beş dakika, yirmi, en fazla yirmi dakika diyelim. Geçerse durdururum ve başka bir sefere biriktirmeye devam ederim. Hemen başlayayım elimde, elime gelenin böyle bitenleri de organize edecek değilim. Elime gelen gibi alıyorum. Bu da e, kofre alıyorsunuz ya hani parfüm paketleri, işte e, elli mililitrelik e, parfümün yanında jel duş, duş jeli ve vücut kremi falan oluyor. On, öyle bir e, kofreden çıkan e, Armani'nin jel duşuydu. Bu Acqua di Gioia. E, yaz için fena değil. Geri alır mıyım belki ama ben parfüm değiştirmeyi e, seviyorum. Yani bir iki parfümüm var. Onları hep elimde olsun istiyorum ama bu tür parfümleri sık sık değiştiriyorum. Annemle beraber kullanıyoruz parfümü ama bu jel duşu ben kullandım, bitirdim. Güzel de kokuyordu. Parfümü yani kokusu kalıyordu vücutta. Sonraki ürünüm bu. Herkesin benden çok iyi bildiği Garnier'in e, miseler temizleme suyu. Miseler suyu. Evet, miseler suyu. Ben bunu fazla beğenmedim. Bu e, hassas cilt mi oluyordu bilmiyorum. Bu Bioderma'nın e, şeyine eş değer olarak gösterilen. Ben e, aldım, kullandım, bitirdim. E, geri alır mıyım sanmıyorum. Daha sonra Head and Shoulders bu şampuan bu elimde her zaman mutlaka e, var oluyor bir tane. Çünkü bazen saçımda kepeklenme yaptığında bunları kullanıyorum. Bu e, limon kokuluydu. Limonu seviyorum. Hoşuma gidiyor. Ama bir tane mentollü mü ne vardı? O daha çok ferah böyle şey yapıyor. İyi olabiliyor yani. Bundan hep oluyor. Geri alır mıyım? Tabii ki. Sonraki bitirdiğim ürün bir e, deodorant. E, sprey deodorant. Hmm, bunun kokusu sinek savar gibi böyle bir kokuydu. Hiç hoş değildi. Hmm, siyahlara karşı hani beyazlarda sarı leke yapmayan, siyahlarda da beyaz leke yapmayan bir e, özelliği vardı.
Fazla fark etmedim yani. Ama evet yani öyle, yoksa fark ederdim. Eğer leke yapsaydı fark ederdim herhalde. O yüzden geri alır mıyım? Belki alırım. Emin değilim. Sonra çok e, bu e, Body Shop markaların markasında en ama en ve tek sevdiğim ürün bu oldu. E, mutlaka geri alırım. Bu e, şey, ay çok güzel kokuyor. Hala güzel kokuyor. Body butter, yani vücut kremi, yağ form, yağ gibi vücut yağı, vücut kremi. Çok, e, zeytinyağlı olan, kokusu çok hoştu. E, yapısı yani nemlendirici etkisi çok büyük, yüksekti. Tekrar alır mıyım? Evet. Ve yine aynı markadan, çünkü ben bunun beşlisini almıştım. Bu e, Body Butter. Bu hangi şey bilmiyorum ama. Göstereyim şöyle. Shea falan deniliyor ya, belki olabilir. Bunun kokusunu hiç sevmedim. Evet, e, nemlendirici özelliği vardı. Ama e, zeytinyağından önce mi kullanmıştım, sonra mı kullanmıştım bilmiyorum ama zeytinyağı çok çok güzeldi, çok hoşuma gitti. Daha sonraki bitirdiğim bir ürün bu e, L'Oreal'in, L'Oreal Elnet'in e, saç spreyi, hani şekillendirici spreyi. Bu e, parlak gösteren yapıda olanıydı. Güzeldi, ucuz almıştım D M mağazasından. Tekrar alır mıyım? Evet, alırım. Ve yine Elnet markasından bunu bir yere giderken hemen çantaya koymak için almıştım. Bu da Elnet. Bu ekstra çok yüksek olan. Bunu da sevmiştim. İkisini de tekrar geri alabilirim. Zaten fiyatları o kadar e, pahalı değildi D M'de. Kaç dakika oldu? Wow, beş dakika. Motoru taktım valla. Her zaman bitirdiğim bir ürün bu Batiste'in kuru şampuanı. Ben bu bir de e, üstünde İngiltere bayrağı olan form bayrağı olan modelini seviyorum. Tekrar alır mıyım? Şu an elimde bir tane var ve maalesef çöpe giden bir ürün. Yani herkesin herkeste olduğu gibi bende de bit, bitmeyip de çöpe giden bir ürün. Bu O C markasının e, kuru şampuanı, e, pf, volüm veren deniyor. Kokusu çok iğrenç. Saçlarımı e, normalde kuru şampuan yani biraz minimum bir e, şey yapması lazım. Temizleme şey yani yağsız gösterme özelliği olması lazım. Bu tam tersi, temiz saçı çok yağlı gösteriyordu, çok çirkin yapıyordu. Bir de kokusu hani sıkıyorsunuz normalde hani belki bazen biraz yani bu ürünlerde bazen bazen değil çoğu zaman ben gittiğinden hoşlanıyorum. Hani tamam o sırada koku oluyor ama daha sonra zamanla gidiyor ve bununki hiç gitmiyordu. Her hareketimde böyle buram buram bu koku geliyordu. Hiç hoş değildi. Kesinlikle bir daha almam. Hatta bu beni o kadar korkuttu ki O C ürünlerini almaya korkuyorum yani.
Daha sonraki bitirdiğim bir yine deodorant. Bu Dove. Muhtemelen alabilirim. Ee, Invisible Dry, Invisible Dry, yani kuru yapan. Bu da şey, bunda alkol yokmuş. Böyle fokuslamedi. Ama yüzde sıfır alkol var diyor. Ben artık böyle sprey şeyleri fazla sevmiyorum. Bu, bunları ek olarak kullanıyorum. Ama tek başına artık fazla sevmiyorum. Ve elime tekrar bir duş jeli geldi. Bu bana tükürdüğümü yalatan bir ürün. Çünkü e, diyordum ki YouTube, yani ben de video izlerken diyordum. İnsanlar hani ay çok güzel kek kokuyor, yok işte e, çikolata kokuyor, yok şu kokuyor diyordum. Hani ben de sarma seviyorum, lahmacun seviyorum. E, o zaman o kokulu ürünler yapın, ben de onları üstüme süreyim yani diye şey yaptım. Mantıksız geliyordu bana e, yemek kokuları, ne bileyim o, o tür kokular bana gereksiz geliyordu. Ta ki e, bunun bundan öncesi vardı. Bu kola bonbon, Haribo bonbonları var ya, jeli gibi olanlar çok güzel kokuyordu. Ondan sonra bunu koklayayım dedim. Evet. Ya bildiğiniz kek kokuyor ya, limonlu, limonlu, limonlu kek kokuyor. Ama bu kadar yani insan hiç yıkanmak için limonlu kek kokmak ister mi? Ee, evet istiyormuş. Yani hoş oluyor duşta. Daha çok fantezi diyelim. Ee, birkaç tane sekiz dakikadayım. Fena, hiç fena değil. Belki bu, bu hızla bütün ürünleri gösterebilirim. Ee, bakayım. Ondan sonra makyajlara geçelim. Tamam. Clarins'in deneme boyu bu losyon toniğini kullandım. Sarılı olan, kamomil, e, papatyalı olan, alkolsüz olan hoşuma gitti. Daha sonra alabilir miyim? Evet, çünkü cildimi daha tahriş etmedi. İlaveten e, hmm, ferahlattı. Evet, alabilirim. İyi ki bu bunu denemiş denemişim ki böyle bir üründe fikrini elde edebildim. Çünkü bazı ürünler var elimde çok pahalı. Böyle duyup da aldığım ama denemeden aldığım. Şimdi ise aldığıma biraz pişmanım. Öyle bir video ister misiniz? İsterseniz bu anda, videonun bu anında evet, yani dakikayı yazın ve evet deyin yorumlarda. İki tür değişik e, koton. Koton.
Pamuk bitirdim. Makyaj temizleme pamuğu. Bu e, D makeup, D makeup. Bu biraz daha pahalı buna rağmen. Bununla losyonları kullanıyorum. Auchan, Auchan'dan almıştım, evet. Yani bunu herhangi bir mağazadan, BİM'den, ne bileyim Migros'tan, gratis en ucuzunu alıyorum. Losyonu bununla kullanıyorum. Bu da makyaj çıkartmak için de makeup e, şeyli, tırtıklı olduğu için sanki, sanki ya psikolojikmen daha güzel temizliyormuş gibi geldi. Bundan iki paket daha var bende. Geri alır mıyım? Tabii ki. Şöyle bir banyo, küçük boy banyo köpürtücü ve aroma verici bir ürün bitirdim. Bu ne Kneipp markasından. Bunu D M'den almıştım. Bir tane daha almıştım. Çok hoşuma gitmişti. İkincisini aldım. Evet, kullanır mıyım? Geri alır mıyım? Kullan, kullandım zaten de. Geri alır mıyım? Kesinlikle. Çünkü çok ama çok e, banyo, hani banyo yapıyorsanız, yatıyorsanız böyle içinde keyif falan. Güzeldi. Nocibe'den böyle çok güzel bir boş kutuda olan yine banyo için, buna yumurta diyorlar. İki tane e, top gibi bir şey vardı içinde. Banyo koyuyorsunuz ve yapıyor ve dağılıyor. Çok güzel koku da veriyor falan filan. Ee, ben bunu beş euroya mı? üç euroya aldım ya. iki doksan beşe aldım yanlış hatırlamıyorsam. İndirim mi ne vardı? Ee, Pomme d'amour, hani bu elma var. Elma şekerin kokusundaydı. Hoşuma gitmişti. Normalde böyle işte dediğim gibi kokuları fazla sevmiyorum ben. Ama bilmiyorum, beni şaşırttılar. Ya da ben beynimde öyle bir e, ön yargıyla gittiğim için güzel bir şaşırtmaydı. Tekrar alır mıyım? Evet, indirimleri beklerim. Çünkü normalde beş ya da on euro, tam emin değilim. Ee, o yüzden indirimi beklerim bunları almak için. Ve e, nefret ettiğim bir ürün. Artık evde, e, odada, tuvalette, daha çok tuvalette ya da girişte kullandığım bu Body Shop'ın Body, Body Mist, yani vücut spreyi. Ben bunu vücuduma yani koyamadım. Çok Amazonian Wild Lily diyor. Lys Sauvage d'Amazonie yani. Normalde güzel kokması gereken bir şey. Ama ben bunu kendimi sık, yani vücuduma sıkmak istemedim. Tamam, alkolsüz olduğu için iyi bir şey. Ama eğer bütün böyle bir tane daha bitirmiştim. Bu beyaz müsklü olan, ondan da nefret ettim. Bilmiyorum nesi ürün. Bir daha alır mıyım? Hemen değil yani. Üzerinden bir sene falan geçmesi lazım ki ben bunu unutayım. Bu fiyaskoyu unutayım ve e, Geri alayım, tekrar denemek isteyeyim çünkü e, hiç ama hiç güzel değildi. Ve yine bir deneme boyu olarak e, bu Biotherm'in Aqua Source e, nemlendiricisini kullandım, denedim, fikir edindim ve çok güzel. Elimde birkaç tane nemlendirici var ve bunların fiyatları biraz yüksek olduğu için şu an keşfettiğim, yani kendimce tekrar keşfettiğim üç dört euroluk bir ürün var. Ondan bayılıyorum. Daha sonra bir e, bakım cilt bakım rutinimde gösterebilirim. Bunu çok param olursa yani kullanabil alabilirim. Yoksa fazla gerekli değil. Sonuçta hepsi e, cildi nemlendiriyor. iki euroluk e, ürün de bazen hatta elli euroluktan daha da iyi nemlendirdi oluyor. Makyajlara geçelim. Makyaj ürünlerine geçelim. Bu e, deneme olarak e, bana Sephora'da mı, no, Sephora'da aldığım bu e, Urban Decay'in Perversion maskarası e, Bigger, Blacker, Better. Doğru yani. E, daha dolgun, böyle herhalde gerçek boyda şöyle bir fırçası var ama burası kısa olduğu için büyük gözükebilir. Çok beğendim. Ee, evet, alabilir miyim? Belki. Çünkü yeni bir, ben yeni keşfettim. Bütün dünya, herkes biliyor ama ben yeni bir keşf, e, bir maskara keşfettim. O yüzden bunu eğer ondan önce ya da onu denemeden bunu alsaydım evet, ama şu anki kullandığım maskara çok güzel. İlaveten elimde de açılmamış dört tane maskara var. O yüzden onları bitirmem lazım. Ee, bunun hakkında Fransa'da, yani Fransız YouTuber'lerde ya da işte Avrupa'daki YouTuber'lerde çok çok böyle sevilen bir maskara oldu. Bourjois'ın e, bir saniyede volüm veren e, maskarası. Ben hiç sevmedim. E, bu tür e, fırçalar, yani plastik ve etrafında e, topçuk topçuk şeyler var. Benim gözüme hiç ama hiç e, uygun değildi. Volümünü fazla görmedim. Fazla e, kalıcı değildi. Normalde waterproof olma, waterproof'tu bu. Waterproof maskaralar şeyler e, kirpikleri yüksekte tutar. Yani courbure'unu şöyle yapıyoruz ya gözümüze. Onu normalde formunu tutar ki e, ben bunu bilmiyordum. Yeni maskarayı, şu anki kullandığım o muhteşem maskarayla bunu öğrenmiş oldum. O yüzden bunu bir daha geri almam. Ee, galiba en plus ben bunu var ya Fransa'dan almıştım, Almanya'dan bile değil. Yüksek fiyat almıştım. Bir daha kesinlikle e, geri almam. Ama bir şeyin içinde hediye gelirse, yani gelirse de kullanırım. Çünkü bazen öyle oluyor. P iki markasının, yani D M'de satılan P iki markanın e, Maskarası bu herhalde limited edition'dı, yani sürekli olmayan ki P iki bunu hep yapıyor. Bitireli o kadar uzun zaman oldu ki maskaradan hatırlamıyorum ama fazla hoşuma gitmemişti. Hani bitsin diye kullandığım maskaralardandı. Bunu hiçbir zaman tek, yani iki üç kat yetmedi. Hatta dört beş kat kullanmaya çalıştığımda da çok e, yapışık yapışık oldu. Hiç ama gerçekten hiç beğenmedim. Bu da öyle ida-, idare ederdi yani. Daha sonra Kiko'nun bir eyeliner'ını bitirdim. Bu e, keçeli, keçeli eyeliner'ı. Ben bitti zannettim ama tam bitmemiş. Ama gözüme sürdüğümde, hani elime böyle bastırarak sürdüğümde tabii ki sürünüyor ama gözüme sürdüğümde etkili olmuyordu. Baya baya bir zorlamam gerekiyordu. Herhalde son son good good damlaları olsa gerek. Ama geri alır mıyım? Kesinlikle geri alırım. Çünkü şu anki denediğimden hiç memnun değilim. Bunu geri alabilirim. En plus yani ekstradan fiyatı da uygundu Kiko markasının. Her, her zaman e, koleksiyonda bulunduğu bir eyeliner, siyah eyeliner. Son iki ürüne geldik. Woo, on altı dakika, çok iyiyim. Bu e, E L F'in, Elf'in e, transparan maskarası. Normalde işte birisi e, kirpiklere, birisi de kaşlar olması gerekiyordu. Ben ikisini de, iki tarafını da kaşlarıma kullandım. Hiç fena değildi. Gördüğünüz gibi biraz pis duruyor. Çünkü e, üstüne hani pudra koyuyoruz ya, kaş pudrası. Ondan dolayı böyle pislendi. Geri alır mıyım? Elf, E L F'ten yani e, sipariş geçersem. Çünkü internetten satış olduğu için. Evet, bunu tekrar alabilirim. Çünkü sadece bir euroydu. Yani bu fiyata böyle bir ürün bir daha bulunmaz. Ve ilaveten sadece kaşları sabitleme şeyi yani. Başka bir şey yapmayacak. Şu an elimde e, Essence'ınki var. O üç euro yirmi yedi miydi neydi? Yani onun yerine bundan üç tane alabilirim ve hiç de fena yani bence daha da daha da iyi. Ee, aa, bir tane daha ürünüm var. Bu e, Maybelline'in yeşil e, korektörü, hmm, renk tonunu düzeltici, yani kızarıklıkların üstüne sürüyordum. Çünkü bazen e, bu, benim buralarımda hani damarcıklar gibi bir şey oluyordu. Kıpkırmızı oluyor. O yüzden e, bir tane şey var. Benef, Benetint'in Benefit'in Benetint renkli şeyi. Onu sürdüğümde çok hiç hoş durmuyordu o liquid blush. Bunu ilk önce nötralize ediyordum kırmızı, kırmızılıkları. Ondan sonra bunu üstüne bir şey, fondötenimi sürüp güzel oluyordu.
Gida, bir daha al, gida alır mıyım ya? Nasıl dilim sürttü mürttü böyle. Bir daha alır mıyım? Hayır. Ee, küçük bir şeydi. on euro mu ne? Galiba on euroydu. Hala on euro. Ee, yok, bu fiyatı değmez yani. Başka markalardan daha güzel şeyler bulabilirim. Ve son olarak bu süngeri bitirdim. Süngeri bitirdim. Sünger nasıl biterse artık. Gördüğünüz gibi böyle paramparça oldu. Ben bunu D M'den iki euroya mı üç euroya mı ne almıştım. Bana yeterli. Seviyorum yani. Şu an e, beauty, illa beauty blender alma isteği duymuyorum. Çünkü daha denemedim. O yüzden hangisi en iyisi bilmiyorum ama denediğim kadarıyla bu benim hoşuma gidiyor. Ee, işimi de görüyor. Fondöteni bilmiyorum, bana göre fazla fazla emmiyor. O yüzden tekrar ve fiyatı çok uygun. O yüzden tekrar alabilirim. Sanırım bitti. yirmi dakika olmadan ben bütün ürünleri böyle otomatiğe, makineye bağlamış gibi saydım saydım saydım. Bendeki bitenler bunlar. Geri alır mıyım, almaz mıyım onları da söyledim. Ee, benim ki aynı ürünü kullandığınız bir ürün ve sizin benim beğenmeyip de sizin beğendiğiniz ya da benim beğendiğim de sizin beğenmediğiniz ürünler oldu mu? Bana altta yazarsanız nasıl kullandığınızı, neyle kullandığınızı çok sevinirim. Ee, bir dahaki bir videoda görüşmek ümidiyle. Ee, hoşça kalın, iyice kalın. Bay bay.